Özlemek zor iştir. Kim görmeden, sesini duymadan, yanında olmayana özlem duyabilir ki? Diyoruz ya, insanlar unutkan. Her acı, her sevda unutulur zamanla. Sesini unuttuk. Sözlerini unuttuk. Ve belki de nasıl göründüğünü bile unuttuk. Peki ya hisler? İnsan birinin birine bıraktığı hissi de unutabilir mi zamanla? Gerçekten. Unuttuk mu? Şimdi gözlerini kapat. Arkana yaslan ve derin bir nefes al. Sonra elini kalbine götür. Sor bakalım. Unuttun mu? Gerçekten. Unuttuk mu?